Arkadaşlar merhaba, ben Rüştü Hoca. Bomba gibi devam ediyoruz. Yazım kurallarındayız. D'nin ve K'nin yazımını halletmiş olduk. Sıra geldi İçinde bir geçen kelimelere. Orijinal bir başlıktır arkadaşlar. Biliyorsunuz yazım kurallarında benim çok fazla üzerinde durduğum bir başlıktır. İçinde bir geçen kelimeler. İşte birkaç, birçok, biraz gibi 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 daha onlarca kelime. Bugün içinde bir geçen kelimeleri konuşacağız. Bakalım neler göreceğiz. Taktiğimiz nedir? İnanılmaz bir taktiğimiz var. Hiç vakit kaybetmeye gerek yok. Her saniye önemli. Haydi gelsin videomuz. Başlıyoruz. Evet, kelimelerimiz geldi arkadaşlar. Şimdi birkaç, birçok, birdenbire, birdir bir oyun adı. Oyun adları bitişik yazılır zaten ama biraz, birebir falan fistan daha birçok kelime konuşacağız. Buraya ekleyeceğimiz kelimeler olacak. Özellikle ekleyeceğimiz kelimeler var. Şimdi bir yerine iki koyabiliyorsanız, bakın bir yerine iki koyabiliyorsanız, yani hocam sayı olarak kullanılıyorsa ayrı yazıyorsunuz. Mesela birkaç. Birkaç kelimesi çok tipik bir ifadedir. Hani buna iki kaç falan diyemezsin. Sayıyla alakası yok. Birkaç demek istiyor. Aralık ifade ediyor. Bitişik yazılıyor. Birçok. Yine iki ile yer değiştiremezsiniz bir ile ikiyi, değil mi? İki çok falan diyemezsin. Doğal olarak bitişik. Birdenbire bitişik. Birdir bir oyun adıdır. Oyun adları bitişik yazılır arkadaşlar, unutmayınız. Biraz kelimesi de yine bitişik yazılır. Fakat mesela bir ara. İki ara, üç ara, dört ara. Bir ara, bir tane ara. Neden olmasın? Her ne kadar nasıl mesela bir gün diyorsunuz ya da bir ay diyorsunuz, bir yıl diyorsunuz. O bir zaman aralığı nihayetinde gayet mantıklı. Ya da bir an. Tabii ki olabilir. Bir an, bir zaman geldi ki nihayetinde o bir gün, bir yıl ifadelerinden farksız bir zaman aralığı ifade ediyor. 1, 2, 3, 5'te yer değiştirebilir. Neden olmasın? Yani doğal olarak bakın sayı belirtti bunlar. Bir ara, bir an, bunlar hep ayrı. Bir gün kelimesi mesela. Duruma göre arkadaşlar belirsizlik ifade edebilir. Cümleye çok ihtiyacımız var. Yani şöyle işte bir gün mutlaka görüşürüz dersem belgisiz sıfat olur oradaki bir. Ama bir gün sonra görüşelim dersem sayı olur. Yine de fark etmez, bir gün ayrı yazıyoruz zaten. Her kelimesi için ayrı bir video gelecek inşallah arkadaşlar ama buraya da sıkıştırmak istedim. Her biri ayrı. Herhangi bitişik bir ayrı. Bunun dışında bire bire hemen bir değinelim isterseniz. Bakın birebir. Mesela birebir ders yaptık. Bir kişiye bir kişi. Ya da birebir ilgi. Birebir bir kişiye bir kişi. Ya da bu futbolcu birebir mücadelelerde çok etkili. Birebir bir kişiye bir kişi. Yani adet belirtiyorsa, ölçü, oran belirtiyorsa ayrı. Ama verdiğin ilaç başımın ağrısına vallahi birebir geldi ya, çok iyi geldi gibi etkili anlamındaysa bitişik yazıyoruz. Bir de hepinizin çok iyi bildiği bir takım kelimesi var. Bir takım ifadesi bazı anlamındaysa bitişik yazılır arkadaşlar. Bazı anlamındaysa mesela bir takım insanlar, bir takım olaylar gibi. Fakat bir takım kalem dersem iki takım kalem, üç takım kalem, yani yerine iki gelebiliyor. Sayı nihayetinde onu tabii ki ayrı yazıyoruz. Aman arkadaşlar aman, haydi canlanalım lütfen. Çok cansızız ya. Vallahi bak ben sizi böyle çok enerjinizi düşük görüyorum. Arkadaşlar haydi bir toparlanalım, bir ayağa kalkalım, şöyle bir sallanalım ya. Her saniye önemli, her gün önemli, her dakika önemli. O yüzden boş geçirmek yok. Birli kelimeleri bugün not ettik. Mutlaka bir köşeye yazın arkadaşlar videoları. Kesinlikle not ederek gidin.
Şimdi birli kelimeler tamam. D ve K'nin yazımı da tamam. Çok orijinal taktiklerle gidiyoruz arkadaşlar. İçiniz çok rahat olsun. Yani sıradan bir anlatımla asla gitmeyeceğiz. Varsa yoksa sınav hazırlığı. Yani o 20 soruyu 10 dakikanın altına çekme sözü vermiştik. Yapan öğrencilerimiz var. Yine olacak. Yine olacak, yine olacak. İçiniz çok rahat olsun, tamam. Hiç sıkıntı yaşamayın. Özellikle paragrafta taktikleri cebe koyun arkadaşlar. Büyük önem taşıyacak. Önümüzdeki bir yaklaşık 8-10 video arkadaşlar yazım kurallarıyla ilgili olacak. Büyük harflerin yazımını tüm detaylarıyla konuşacağız. Bitişik ayrı yazımları tüm detaylarıyla konuşacağız. Yani yazım kuralları noktasında ne sorabilirlerse arkadaşlar onların tamamını inşallah eksiksiz konuşuyor olacağız. Sonrasında daha pratik seriler, pratik kamplar gelecek. Paragraf bizi bekliyor, dil bilgisi bizi bekliyor. İçiniz çok rahat olsun arkadaşlar. Yorum yapmayı unutmayın, kanala abone olmayı unutmayın. Rüştü Hoca ile Türkçe kanalım 2 milyona gidiyor arkadaşlar. 1 milyon 670 bin falan. Bu senenin sonunda inşallah 2 milyonu görecek gibi görünüyor. Rüştü Hoca Edebiyat Anlatıyor kanalım 400 bine doğru gidiyor. Instagram sayfaları 400 bin üzerinde. Şükürler olsun. Sıra geldi LGS hazırlık kanalımıza arkadaşlar. Rüştü Hoca ile LGS Türkçe kanalımızdan da bir 50 bini, 60 bini, 100 bini bu sene bir görelim ya. Bir 100 bini görelim bu sene, değil mi? Doğal olarak haydi hedef 100 bin parolasıyla yola çıktık. Abone olmanızı, yorum yapmanızı bekliyoruz. İnşallah yarın bir diğer yazım kuralı videosuyla karşınızda olacağız. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Kolay gelsin.